Ulan yine dayanamadın sen yine.
Bir yanlış anlaşılma olmuş. İyi günler.
Ne oluyor lan?
Gözünüz aydın. Bir torununuz daha olacak.
Vera!
Ben Vera.
Devran. Ne diyor bu kız?
Pervin Hanım, Azize Hanım hamile değil.
Karnımda torununuzu taşıyorum. Beni tebrik etmeyecek misiniz?
Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde heyecan dorukta. Azize, Devran'a karşı hissettiği duyguları bastırmaya çalışsa da, aralarındaki yakınlık giderek artacak. Diğer tarafta ise Cemo, yaptığı büyük bir hatanın bedelini ağır ödeyecek ve başını ciddi belaya sokacak. Vera'nın sakladığı sırlar ve yalanları henüz gün yüzüne çıkmasa da, Azize çok yakında her şeyi öğrenecek ve ortalık iyice karışacak. Tüm bu olaylar yaşanırken, Azize ile Devran arasındaki mesafe azalacak, hatta Azize zamanla Devran'a aşık olmaya başlayacak. Yeni bölümde aşk, ihanet ve sürprizler izleyiciyi bekliyor. Sahipsizler dizisini takip edenler, yeni gelişmeler için bizi izlemeye devam edin ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.